B M W'ye bak ya. Görmek için. Ne varmış şurada? Kafama sıçarlar diye korkuyorum. Yemin ederim kameraya düşürseydim var ya götten. Bu ne oğlum? Köylü ruhumuz hemen ortaya çıktı arkadaşlar. Bence Moldova'ya tamamıyla yeme içme için gelinir ya. Oğlum dönerci bulduk lan. Turkuaz döner lan. Yürü. Cömert Bank.
Şipinyo ne demek?
Ne gibi hissettiriyor biliyor musun?
Ne istiyorum?
Endomi üç dakika. Endomi markette kaç lira? Çok mu istiyorsun Endomi? Kiliseyi de çektiğimize göre çok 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 değişik bir ses var. Uluma sesi gibi. Anlamadım nereden geliyor. Arkadaşlar Moldova Bağımsızlık Günü'ymüş bugün. Bu yüzden sürekli siren çalıyor şehirde. Bize bu şekilde gezmeye devam edeceğiz bakalım. Sürekli devam edecek mi bilmiyorum. Ama bitti. <laughs> Galiba bitti şu an. Bilmiyorum. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Sürekli siren çalıyor.
Valla gezilecek yer buyur. Çok güzel.
B M W'ye bak ya. Yalnız karşı koşarak gidiyor. <laughs> Görmek için. Oğlum ben helikopteri çözemedim. Binanın önünde niye helikopter var lan? Yakalayabildin mi? Gitti pembe B M W. Oğlum helikopter ne ayak ya? Oğlum bak bak. Ne varmış şurada? Bir bok yok. Devam edelim.
Biz de derin, biz de deriniz.
Biraz hayatı değerlendiriyoruz burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlar gördüğünüz gibi deneyimli oldukları için onlara kış desem uçmuyorlar, kafama sıçarlar diye korkuyorum. Gel gidelim. Kalk artık gidelim. Gel gel. Arkadan çek de gel. Gelir misin? Yemin ederim kameraya düşürseydim var ya götten. Telefonu yere düşürdü. Ama bir şey yok.
Hadi bak.
Niye kılıfsız kullanıyorsun?
Yok kullanmıyorum.
Bu köpeğe bassak ölür lan. Pis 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 pis. Pis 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 pis.
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Pis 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 pis. Adam da s*** değil ha. <laughs> Gel gel. Evet arkadaşlar, Moldova bu kadar. Hiçbir bok yok. Gördüğünüz sazlar falan. Göster. Sazları göster. Şimdi zoom yapmıyorsun değil mi? İşte göl falan donmuş. Şu taraftaki donmuş, bu taraftaki donmamış. Herkes de spor yapıyor arkadaşlar. Sağlıklı yaşam. Türkiye'de göremezsiniz. Aa, satranç var lan kocaman. Bak.
Yapayım mı?
Arkadaşlar göl donmuş. Vallahi donmuş. Bakın buz.
Bir göle bir göl, bir göl, bir göl.
Şöyle manzara falan.
Bir göl bir göle ne demiş?
Ne demiş?
Gel beraber göllenelim demiş.
Allah belanı versin.
Hadi gidelim.
Prensesin gülüymüş bu. Prenses koymuş herhalde buraya, bilmiyorum. Çok saçma bir şey. Buradaki donmuş göl işte falan filan.
Hmm.
Burada şelale varmış. Oraya gidelim. Oğlum dur, güzelmiş fotosu. Fotoğrafını çekeyim. Geldim. Evet, gerçekten çok güzel bir manzara var. Bir tane buldum. Oha, buradan manzarası daha güzelmiş lan. Maşallah. Çok parkın oradan çok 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 tatlı elegans bir mekana geldik. Ama burası fiyatlara bir baktık, gerçekten pahalı. Ama kokteylleri falan ucuz. İki tane espresso martini söyledik şimdi. Tanesi yüz kırk lei. Ee, gelip burada parkı gezdikten sonra bir içecek falan içebilirsiniz. Yemek yemenizi tavsiye etmem gerçekten Türkiye fiyatlarına bakıldığında. Gerçi normal İstanbul'daki restoranlarla aynı ama biz Eskişehirli olduğumuz için bize pahalı geldi açıkçası. Abi çok güzel ya. Gelin burada kesinlikle espresso martini için arkadaşlar. Tadı enfes.
Arkada Etnografya Müzesi var ama giremedik çünkü bugün Ulusal Moldova Günü gibi bir şey. O yüzden ee, özgürlüklerini, bağımsızlıklarını kazandıkları gün olduğu için galiba müze kapalı. Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Güzelmiş lan bu. Burası güzelmiş. Ben yapıları çok beğendim. Yani buraya gri şehir falan yok, Sovyet mimarisi falan diyorlar ama bence çok güzel. Köylü ruhumuz hemen ortaya çıktı arkadaşlar. Traktör görünce mutlu oluyoruz. Ne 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 ne. Arıyorum. Şimdi bir tane bir şey denemeye geldik. Ee, buna vişne likörü diyorlarmış. Şarap değil tam olarak. Ve tam olarak tadı vişne suyu ve alkollü hali. Gelip burada deneyebilirsiniz. Arkadaşlar buraya gelip burada deneyebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Tam olarak böyle bir bölgede kalıyor. Tiyatronun tam karşısında kalıyor. Çok küçük tatlı bir mekan. Vişne likörü deneyebilirsiniz burada. Ücretsiz bir şekilde denemek istiyoruz dediğinizde bedava bir şekilde likör deneyebilirsiniz. Sanırım ama bir bardak da içmek altmış lei diye anladım. Şimdi asıl merkezdeyiz. Burası tam herhalde belediye binası falan var. Şurası belediye binası. Sabah sirenler falan çalıyordu işte burada. Şu da arkları, kurtuluşlarını falan simgeliyor. Tam şurada da kiliseleri var. Görünüyor mu be? Ha, tam şurada da kiliseleri var büyük bir parkın içerisinde.
Meow.
Yani işte <laughs> Moldova bu kadar arkadaşlar. Bir de parkları var.
Abi uçak biletimizi al da gelelim.
Bence Moldova'ya tamamıyla yeme içme için gelinir ya. Çünkü restoranları çok elegans, çok güzel ve e, ucuz. Yani birçok Avrupa ülkesi ve Türkiye'den çok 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 ucuz fiyata çok kaliteli yemekler yiyebilirsin. Oğlum dönerci bulduk lan. Turkuaz döner lan. Yürü. Yürü yürü. Ama buradan geçemeyiz ki.
Geçeriz geçeriz.
Hayır. Polis var. Arkadaşlar dönerci var lan. Bence bakmayalım, aç değilsin ki şu an, yemek yedin.
Bakarız. Yanından geçeriz. Gel gel yanından geçelim.
Bizi kuş.
Gitmez ya. Türkleri bulmuşlar.
Bence değil. E ne diyeceğim?
Şimdi aa,
Börekçi.
senin yüzünden böylesi güzellikleri kaçırdık hep.
Niye benim yüzümden?
Yani hep gösterttirmedin bize. Bu da Türk. Bu da Türk.
Yok be. Kapı kapı yazıyor. Oğlum Cömert Bank. Aha Cömert. Oğlum Türk bunlar lan. Evet, bugün çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar.
Şipinyo ne demek?
Hello. Hello. Um, yes. First of all, uh, I need to ask you Julian Burger.
Yes. Do you want Julian burger?
Uh, uh, I want, but uh, do you have the French fries for this burger or we need this?
Uh, just one second.
One minute. Well, you know. One minute. Olmaz. One minute. Okay.
Uh, <laughs> my, <laughs> hello.
Good evening. Hi.
Uh, first of all, Julian Burger.
Okay.
Uh, and we need to this, uh, order separate French fries or
No, they uh, coming with the yeah with the burger.
you have? Yeah, burger plus French fries.
So you want uh, will be double.
No.
Uh, uh,
No, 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 no.
Bol kozalak, biraz meyve diyorum sana. Hayır, biraz meyve, bol kozalak.
Uh, Julian Burger have a potato?
no, the Julian burger have this. Uh, cr- uh, crisp.
Just a burger.
No, it's burger and crisps. The French fries.
Okay, okay, okay.
Yeah.
Okay, okay, okay.
So you don't you don't need to order the yeah yeah.
It's a menu. It's a menu. Okay, okay, that's all. Uh, we want just um, one Julian burger for him.
Okay.
And uh, I need to ask uh, hmm, uh, oyster for me. And uh,
Okay. How, how much? Oyster?
just one.
Ne kadar? How much?
One?
Yeah, I, I want to try.
One.
Just one, right?
One. It's one hundred eight. Yeah.
Okay, just one, one oyster, one hundred, right?
Yep. Yep.
Okay, uh, one is okay for me because just I wanna try.
Okay. Okay.
And uh, I want escargots in a brownie style.
Give me one second. I want to check.
Do you have? <laughs> Okay.
Yeah.
Do you have?
Yep.
Okay, how many escargots? Do you know? Maybe ten?
Uh, it's around twelve, maybe.
twelve?
Yeah.
Okay, that's okay.
Per day small, so will be enough.
Yes, yes, okay, I want this one.
Okay.
And um, uh, when I saw the
Pepsi.
Instagram posts and I saw the amazing glass, amazing glass, um, you know, this style. And here they have this glass. I think this glass is uh, for sparkling.
Okay. Yep.
Yeah.
Yeah, our uh, our champagne.
Where is it? The other? Okay. Which one?
So it's this one. It's first one.
Okay. Uh, wh- which one is the best one?
It's the same, but at the moment we don't have cider.
Hmm.
It's apple cider, but it's finished. So the brut is very good.
Okay, I want brut.
One glass.
One glass. I think he don't want. İstemiyorsun değil mi?
Ne? Şarap mı?
İçecek.
Şey işte Pepsi.
Ah, uh, do you have a Coke?
Pepsi.
Coke?
Good.
Coke.
Go. <laughs> Okay.
Okay. He wants Coke.
Uh, no, we have Pepsi.
Okay, <laughs> okay, Pepsi.
Pepsi is good.
Yes, yes.
Okay.
He wants Pepsi. He's he's not French <laughs> like me, <laughs> but it's okay.
Okay. No problem. Okay.
Uh, I think that's all.
That's all for.
Yeah. Maybe um, e, soğan çorbası denemek ister misin? Çok güzel bir şey.
Ee, yemeyeceğim ben.
Hı?
Ben yemeyeceğim.
Okay.
That's it.
That's all.
Yeah.
Yeah.
Yep.
Bir sürü şey söyledim. Ne yapıyorsun?
Kapatıyorum yeter.
Niye?
Konuşmam gereken şeyler var.
Ne gibi?
Ben de ben date'e çıktım kamerayla mı?
Ver.
Gay. <laughs> Benim meşhur aklıma takılan şeyi de yapayım mı? Espriyi. <laughs> Gizem'in neden eşi yok? <laughs> Üç gündür uyuyamıyorum. <laughs> Çok komik.
Ne düştü?
Bak bak şu gölgeyi takip etsene.
Ha, ondan korktun mu? Size biraz mekanı göstereyim.
Öyle. Senin mi İpek?
Hello, sir.
Yes, thank you.
Enjoy.
Bunu mu yiyeceksin şimdi bir kişilik?
Evet.
Sen bunu doyacaksın mı şimdi bunu yiyip?
Hayır, bu değil yemek. <laughs> Ne çek ne çek?
Oğlum bunu, ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Bunu yiyordu birisi tatlı tatlı. Recep İvedik diyeceğim.
Hayır dur, bunu arkadaşlara göstereyim.
İğrenç ya.
Bunu yiyeceğim. Aa, oyster yiyorum.
Ne?
Oyster.
Oy mu?
Bu diğer kabuğu şimdi işte.
Bunu heyecan yaptım ya.
Ama bunu nasıl alacağım?
Ne gibi hissettiriyor biliyor musun? Yazın denize girersin ya. Orada bir şey kokar. Mercan. Senin miden mi bulandı ben yerken?
Yemedim.
Şunu ye.
Ne diyor? Ekmek değil mi o?
Ay buraya gelen burgere bakın. Çok güzel. Aşırı büyük. Dolu dolu. Benimki hala gelmedi. Ben hala bekliyorum ha.
Sen ne söyledin amca?
Aa, salyangoz yiyeceğim çünkü ben aşırı değişik bir insanım.
Ben Indomie istiyorum.
Indomie üç dakika.
Endobi yapıyor. Endobi üç dakika.
Yiyebilir miyim?
Hayır yiyemez.
Niye?
Pahalı.
beş lira.
Kızım endobi istedi.
Indomie markette kaç lira?
Anası kurban olsun.
Düşüyor suratından. Burnun niye böyle? Çok mu istiyorsun Indomie?
Evet, yiyeceğim de zaten.
Yek o zaman.
Sana da ısmar.
Hayır ben sevmiyorum da onu yemen çok saçma şu an.
Endobisini karıştırıyor benim kızım.
Aç bakayım.
Açamam.
Niye?
Tamam, açma dedi üç dakika.
Ya arkadaşlar şu elini çek bir Indomie noodle al.
Zımbırtı.
Yani Indomie lan hangi in- Indomie noodle?
Nasıl dökersin ya? Ne döktün?
Benim o benim. Ee, baharat falan. Bunlara kaç lira verdin?
Tam dudağıma döktün. yüz doksan sekiz.
yüz doksan sekiz lira.
Evet, çok ucuz.
Yani gerçekten var ya.
Eskişehir'de yüz doksan sekiz liraya bir bok yiyemiyorsun.
Ya bir git ya.
Tostçu Mehmet tost yapmıyor.
Abi hayır böyle olmaz.